Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Burada ben Minecraft sürpriz paketi aldım ve tam tahmin ettiğim gibi Creeper çıktı. Oley be. Burada yeni dünya oluşturalım. Hardcore mu olsun yoksa normal mi? Bence normal olsun ya. Çünkü benim galiba doğru hatırlıyorsam iki tane hardcore dünyam var galiba. Burada golem doğar doğmaz bana geldi. <laughs> Yüklensin de şu dünya. Hadi yüklen. La senin doğacağın yere sıçayım. Of. Abi senin doğacağın yere be. Of. Başlangıçta var diye topluyoruz. Hemen tekne yapıp da yok anasının gözü diyor. Şöyle telefonu böyle yapalım. Yok ya, telefon düşer. Ekranı. Yok yok anasının gözü. Of ya. Burada ben buraya terk edene kadar videoyu like ve abone olmayı unutmayın. Çok, çok eğlenceli. Oha ayı. Oha ayı. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Diyor. Dur be. Ha şimdi oldu. Yes, yes, creeper. Ayı, ayı. Ayı. La ayı. Anne, baba, kayınca. Anne, baba, kayınca, amcaoğlu. Anne, baba. Anne, baba, kayınca, amcaoğlu.
Yok anasının gözü, bu çocuklar nereye sıçacaklar? Yok anasının gözü, bu çocuklar nereye sıçacak? Sıçacaklar. Sürü var la sürü. Yok anasının gözü la. Koşuyorlar bunlar. Yemek yemek. Ayı. La ayı. La ayı var. Çubuk kır. Kır la kır. Gı, bu çocuklar nereye sıçacaklar? Koş, koş abi koş. Koş abi. Bir sürü görüşmek, bir sürü. Bir sürü görüşmek la bir sürü. Yok anasının gözü, yok anasının gözü. No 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 no. Böyle bir havuz elde edebilirsiniz. Burada karakterim görüp durmuyor mu? Bir kere Minecraft'ın da hata çıktı ya. Senin ve babam da yaptım. Babam da yaptı onu. Yok abi, bu dünyadan çıkıyorum ve dünyayı siliyorum. Sil abi dünyayı sil. Sil ve yeni dünya oluştur. İnşallah köyde doğarım. Hadi. Hane, hane, hani, hadi, haydi, haydi, haydi. Bakır gol. Yok anasının gözü. Yok abi, bu çocuklar nereye bok yapacaklar? Bu dünyayı da sil. Seni yine aynı dünya. Şu mousepad'i kaldırayım ya. Hem de hardcore. Ya ya ya, dünyalar karışar. Heh, sonunda düz. Nasıl dünyam game mode? Sen ne demek dünyam game mode ya? Seni ben game mode mu oluşturdum? Yo.
İnşallah yine. Lan abi, lan abi 3 kez dünya sildim. Ha.